Siktir git ya. O ne ya?
One enemy remaining.
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute.
Ananı avradım.
I won't give up, I don't give a shit. I do what I want when I wanna do it.
Kanka o nasıl vuruş, gözünü seveyim lan.
Hey sen! Valorant'ta kasa açıp karşılığında yedi bin üç yüz V P, on dört bin V P veya birbirinden farklı skinlerle dolu hesapları almak ister misin? DİJİPAL ile birbirinden avantajlı aktif kasalar seni bekliyor. Siteye girişimizi yaptık arkadaşlar. Sizlere şu anda yapmış olduğumuz çekilişten bahsetmek istiyorum. Yorumlar kısmına sabitlediğim ve açıklamalarda bulunan referans linkinden siteye kaydolduktan sonra çekilişler kısmına geliyorsunuz. Ve burada bizim çekilişimiz var arkadaşlar. bin iki yüz V P son günümüz on üç Ağustos. on üç Ağustos saat sekizde, akşam sekizde çekilişimiz açıklanacak. Şartlarımız kanalıma abone olmak, video like ve yorum atmak ve Instagram'dan takip etmek ama malum Instagram kapandı. Instagram'ı yapmasanız da şu anda sayıyoruz arkadaşlar. Katıl butonuna basıyorsunuz ve katılıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Sizlere kısaca da bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Siteye iki yüz T L ve üzeri yüklemelerinizde Nothing on kodunu kullanırsanız yüzde on bonus kazanıyorsunuz. Yani iki yüz T L yüklediyseniz iki yüz yirmi T L olarak kazanıyorsunuz. Gelip burada kasa açıp şansınızı deneyebilirsiniz. Sitedeki diğer içeriklere göz atabilirsiniz. DİJİPAL'e bu imkanları bize sundukları için teşekkür ederiz. Arkadaşlar her sabah saat onda Kick'te de yayında oluyoruz. Hem rankımızı kasıyoruz, Valorant rankımızı kasıyoruz. Şu anda iki yüz üç yüz ararlara doğru gidiyoruz. Hem de farklı oyunlar oynuyoruz. İşte Guzguzdak gibi birlikte oyunlar oynuyoruz. Ee, sohbet muhabbet ediyoruz. Gelmek isterseniz açıklamaya Kick'in de linkini bıraktım. Hepinizi beklerim efendim. Sabah saat onda görüşürüz. O zaman haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Silver hesabıma girdim. Hesapta da sadece bir tane D M attım. Arkadaşımız da <laughs> Ranked'da kaybedip e, rank atlayamamış. E, biz atlatacağız galiba. Bir tane D M attım, dediğim gibi D M'de de bayağı küfür yiyince bir komiğime gitti. O zaman Ranked'a geçiyorum. Ranked'da görüşürüz efendim. Maçımızı buldu arkadaşlar, hemen maçımıza giriyoruz. Ya ebisine baba versene ascent basent, şöyle bir hile mile desinler, tak tak.
Let's go.
Aa mis. Bak vallahi mis şu an. Bak ilk defa oynadığımız Elo'nun Elo'suyla oynuyoruz. Mesela Diamond'da Elo'da oynarken videoyu hatırlarsınız, yücelikler falan geldi. İşte e, Bronze'da oynarken Silver'larla karşı, Gold'da oynarken Plat'larla karşı, Plat'larla oynarken e, Diamond'larla karşılaştık. Şimdi Silver'larla oynarken Silver'larla karşılaştık. Mis.
Beyler R G X Klasik buldum. Kesinlikle desenli olduğu için Ghost almayacağım.
Sherry Sherry bu ne?
Vandal da istiyorum lan.
Chamber Harbor olmuş. Şey, e-sporcu olacağım da abi.
Dropping smoke.
Okulu falan bıraktım komple.
Harbi mi lan?
He.
Dropping.
Valorant'ta gelişeceğim abi ya.
Duck my ult ready.
Ben de futbolcu olacağım. Biliyor musun?
No charges left.
One enemy remaining. Spike down mid.
Futbolcu mu olacaksın?
He.
Flawless.
Ama benim kilimi alma abi bak.
One down.
Cutting their vision. One enemy remaining.
Ne yapıyorsun lan orada?
Spike down mid.
Nerede bu adamlar ya? Adam yok.
Long.
Olur mu abi, benden e-sporcu olur mu peki?
O- Olur olur.
Çatır çatır vuruyorum valla.
He. Rankın ne ki?
Gümüş bir.
İyi. Ben bilgisayarım yok ya.
E-sporcu olmak için diyor zaten plat olun yeter diyor ya. Ben şey yapıyorum, bakıyorum böyle yorumculara. Oo, takım öldü, takım öldü. Takıma yardım.
I've got your trail.
What?
Last player standing.
Ananı avradını ya.
One enemy remaining.
Bela.
Spike planted.
Nasıl ya? İyi miyim takım? Zaten belliydi ta baştan.
A.
Anlamıştım gözden kaştan.
Babam, babam.
Kanma kalbim o zalime. O sevemez kalbi taştan. Lan ne sıkıyor lan?
Your fault.
Bundan sonra hep senin yanındayım.
One enemy remaining.
Bundan sonraki maçta.
Spike down A. Flawless.
Korudum seni. <laughs> Abi Reis'e bakar mısın bak. Vallahi N P C bak bak. Komutlu bak. Arkadaşlar bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir canım kaldı, ne yapacağız şimdi?
Last player standing.
Oha ya.
Sage can versene.
Yokum ki.
No peeking.
He.
Spike planted.
Bak işte adam koşarak vurdu beni.
Bana ne diyeyim ama?
I've got your trail. Headshot.
Oy, Sage'i gördün mü?
One enemy remaining.
Yikes.
Ama ne pusuyor ya. Anlamıştım gözden kaştan. Kanma kalbim o zalime.
Blocking sight.
O sevemez kalbi taştan. Reis. Şimdi bak reis. Bak burada başla, tamam mı? Böyle gel. Bak buraya gel. Buradan böyle yürü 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 sağa dön. Yürü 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 yürü. Sonra biraz sola dön. Yürü yürü. Ben vuracağım hepsini. Tamam, onayladıysa kafa salla.
Blows.
Kafa salla bana. Tamam hadi. Yürü düz yürü düz yürü. Sağa dön. Sola dön. <laughs> İlerle.
Reloading. Reload.
Ananı sikeyim. <laughs> Sage heal ver. Sage can ver Sage.
Satisfying.
otuz saniye var.
Sage lütfen. Sage lütfen bana can ver.
otuz saniye var.
One enemy remaining.
Lütfen can ver bana. Bana can ver. Arka geldi arka.
Nerede ya?
Burada burada bizim burada Sage.
Öldürdüm, öldürdüm. Reis çok iyi oynadın Reis. Eline koluna sağlık. Bak dediğim her şeyi yaparsan bu şekilde kazanırız. Tamam mı? Kafa salla bana. Kafa salla Reis. Reis kafa salla Reis. Bro bak vallahi yaparız. Çok iyi oynadın. Ben sana güveniyorum. Ben, ben sana güveniyorum. Ben sana inanıyorum. Gel. Bak bu sefer önce sola dön. Sonra sağa dön. Tamam mı?
You can't catch us.
Aynen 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 öyle. O, o şey çok iyi oynuyorsun lan. Helal olsun vallahi. Dümdüz ilerle. Sağa dön. Kır kır. Ateş et. Çok iyi Reis. İçeriye uç. Yürü Reis, seni koruyacağım. Reis koruyacağım seni. Reis neden bana bomba atıyorsun?
Down A. One enemy remaining.
Reis bombayı kur. Reis nerede?
G G.
Reis'cim neredesin?
There you are, little shit.
Tamam Reis çok iyi. Reis çok iyi çok iyi. Dinle Reis. Bunu al bunu al. Onu alma. Bunu al.
Üçüncü oldum beyler. Bir kille üçüncü oldum. Allah belasını versin bana.
Bak Reis şöyle yapacağız şimdi. Bak hani seni düz giderken vuruyorlar ya. O yüzden e, böyle geri geri gideceksin. Geri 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 gideceksin. Mesela ben dön dedim ya.
Havada uç havada.
Böyle geri geri gideceğim böyle. Böyle geri geri git. Ben seni koruyacağım. Kafanı da salla giderken böyle. Aynen vuramazlar. Geri geri çok iyi.
Orta Tactics.
Satchel out.
<laughs>
My ult's ready.
<laughs> Reis koparıyor beni cidden ya.
Ne oldu lan?
Reis'e ne oldu?
Kaç lan kaç. Sen oraya bak. Ben buradayım.
Last player standing.
Ya siktir git ya. O ne ya? Kanka o nasıl vuruş, gözünü seveyim lan.
Three.
Ah!
One enemy remaining.
Four.
Helal.
Oha oğlum.
Helal lan.
Woohoo!
You should have seen your faces.
Sağa dön, sola dön, Q Q at. Tamam mı? Hadi. Dümdüz ilerle önce. Önce düz ilerliyoruz. Düz ilerle. İlerle ilerle.
Ready.
Gel gel.
My ultimate is ready.
Oy Sage.
Reloading. Enemy spotted.
Oy takım.
A. Reloading.
One enemy remaining.
Healer down.
Oğlum o angle'ı nereden biliyor Silver'lar? Silver hepinizi çok seviyorum.
beş dakika A F K.
Silver'lar o zaman video like yorum attı. Hepsi. Öldüm. Sage öldüm, kaldır.
Ben buraya.
Your tactics fail.
Spike'ı Sage arkadaşımıza at. Spike'ı Spike'ı. Dörde bas, G'ye bas. Çok iyisin. Eline koluna sağlık. Gerçekten harika bir oynayış. Etkileniyorum senin bu oynayışından. O zaman ilerliyorum.
Blocking sight.
Takım görüşürüz. Bugün acımadım ama görür o beni.
Enemy kill.
Bugün acımadım ama
Three.
One enemy remaining.
Four.
bilir o beni.
Spike down A.
Görür o beni.
A.
Çok iyiyim galiba.
Ba-bum, ba-bum.
Şimdi arkadaşlar, tamam gel gel.
Hungry. Desperate.
Bak zaten oyunu kazandık ya. Şuraya bir sıra olabilir misiniz? Şuraya bir sıra ol. Gel böyle bak bana doğru. Buraya bak. Sage gel buraya. Bak bu taraf karşıya bak. Bak deve cüce oynayacağız, tamam mı? Bu cüce, bu deve, bu da LeBron James. Tamam mı? Onayla kafa salla. Tamam. Cüce. Deve. Deve.
Let's make some chaos.
LeBron James. Cüce. Cüce.
Dropping.
Cüce. Bekle geldim. Cüce. Deve. Deve. LeBron James. Bir daha LeBron James. Bir daha LeBron James. Cüce. Kazandık oyunu. Bravo takım. Bu ne?
What's this?
One enemy remaining.
Ground.
Woohoo! Takım elinize kolunuza sağlık.
Attacker.
Arkadaşlar çok keyif aldım oynarken. Arkadaşlar girdiğimiz e, maçın elosu da bu şekildeydi bu arada. Hani ben göstermeyi unutmuşum. Karşı takım niyeyse silver olmamıza rağmen bronzlarla dolu. Bizim takım da bronzla dolu. Karşıda daha çok silver var hatta, öyle söyleyebilirim. Aynen takımdaki tek silver benim hatta. Karşı takımdaki tane silver. Yani silver bronz elo, bronz üç silver bir elo gibi bir eloda oynamışız diye tahmin ediyorum. Çünkü Reis'in daha rankı falan açık değil. E, çok keyifli, eğlenceli bir maçtı. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi video hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız çok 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 sevinirim. Çekilişimiz var. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Kick'te düzenli olarak yayınlar açıyorum. İkisinin de açıklamaya linkini bıraktım arkadaşlar. Takip etmek isteyen Kick'te. Orada Immortal Elo'da oynuyoruz arkadaşlar. Yani tamamen kendi elomda rank kasıyoruz. Sohbet muhabbet ediyoruz. Birlikte videolar izliyoruz. Anketler yapıyoruz. Eğlenceli güzel zamanlar geçiriyoruz. Gelmek isterseniz oraya da beklerim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bay bay.
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in to shit. I do what I want when I wanna do it. Call it a power or call it a gift. I call it persistence or driving some wit. Uh, I ain't no minute man. Good things take time when I'm in it, man.